Yeni bir alım imkanı var. Detayını inşallah gerçekleştiğinde, kesinleştiğinde önümüzdeki mecliste tekrar önümüze gelecek. Sizden bir destek, bir karar için yetki isteyeceğiz. Orada da çok özel yine bir üç yüz milyonu çok merak etme. Bunları da inşallah halledeceğiz. Ayrıca aldığımız araçlarla ilgili üç yüz milyon lira civarında bir e, yükünün de azalacağını hesaplıyoruz.
Sevgili başkanım, değerli arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki Atakum, Atakum Karadeniz'in turizm, kültür, sanat ve üniversite kenti. Yaklaşık burada on iki, on iki belediye başkanımız benim tespit ettiğim Atakum'da oturuyor. Yani burayı ortak akılla oluşturmamız lazım. Sahilde, sahilde tek kalan yer orası. Marinanın önündeki yeşil alan, daha evvel tartışma konusu olan alanın Samsun Büyükşehir Belediye Baş, Baş, Belediyesi'ne geçmiş olması da zaten hukuki tartışma konusu. Hangi akılla, niye geçti, nasıl yapıldı o da belli değil. Şimdi burada söylemek istediğim şey şu. Yani arkadaşım da belirtti. Sahili bir tek orası kaldı elimizde. O sahili ortadan kaldıracak, sahili sahil olmaktan çıkaracak bir proje bu. Mesela o proje içinde, rapor içinde şöyle bir şey söylüyor. Belli aralıklarla dört metre derinliğinde zemin temizliği yapılması gerekir. Şimdi yapalım. Bir önceki belediye başkanı buna yakın para harcamış. Para harcamış, oraya bir marina yapmış. Eksiklerini tamamlayalım. Mevcut marinanın yapılmasında emek veren, işte görüş belirten belediye başkanı yoksa mühendisler burada, belediyede, orada, buradalar. Ortak akılla yapalım sevgili başkanım, yapmayın. Atakum'a kıymayın. Atakum'la çok uğraşıyorsunuz. Atakum'da yeşili ticaret alanına çeviriyorsunuz. Deniz kafede herkes karşınıza çıktı, herkes bir şey söyledi. Yani yapmayın bunu. Niye yapıyorsunuz? Yapmayın, gerçekten yapmayın.
Sayın
Beraber tartışalım. Ne bileyim, bu kentte bilim adamı var, mühendisi var. Birlikte bir ortak bir şey yapalım. Mevcudu, mevcudu tahkim ederek, düzelterek kullanılabilir hale getirelim ve herkes memnun olsun. Herkes içinde yaşadığı şehre sahip çıksın. Oraya koca bir kitle koyuyorsunuz. iki yüz dönüm bir dolgu alanı. Arkada bir yapılaşma olmuş, imar planı yapılmış. Ne yapacağız o imar planını? Ne olacak oradaki binalar?